Her birinizin sağlığı, saati, keyfi yerindedir diye umut ediyorum. İnşallah öyle de oldu diyorum. Bir yandan da bakıyorum yayına girmiş miyiz? Evet, girmişiz. Sevgili ASLANİÇE burada zaten. Çok teşekkür ediyorum. Evet. Daha sonra izleyecek canım gönül dostlarım için diyorum ki bu bir canlı yayındır. Evet. Daha sonra video olarak izleyecek ve tabii ki şu anda o güzel zamanlarından feragat edip benimle birlikte olmayı seçen tüm gönül dostlarıma, şu an canlı yayına gelen herkese hoş geldiniz, sefalar geldiniz diyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki benimlesiniz. Canım gönül dostlarım, her birinizi sevgiyle kucaklıyorum. Evet ve şu anda canlı yayınımı modere eden sevgili ASLANİÇE Liones yönetici moderatörümüzün kontrolü altında diğer moderatör arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. İyi ki onlar da var. Çok teşekkür ediyorum.